Söylesene anne bana bir masalın ortasında kalsam kimse.
Evet, söylüyoruz. <clears throat> Söylesene anne bana bir masalın ortasında kalsan kimse elimden tutar mı? Cesaret edip karşı dursam arkadaşlarım yanımda, sonunda kötüler kaçar mı? Ne dilesen olur bazen. Hayat bir masal kadar kusursuz. Yine de sen gülmüyorsun. Masallardaki periler mutsuz. Söylesene anne bana bir masalın ortasında kalsan kimse elimden tutar mı? Cesaret edip karşı dursam arkadaşlarım yanımda, sonunda kötüler kaçar mı? Dın.